Selamlar. Günün ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Normalde böyle bir video çekme planım yoktu. Hatta bununla ilgili böyle story atarım falan diyordum ama hayır abi, ben bununla ilgili video çekmem lazım. Çünkü bitmiyor. Adamın istekleri bitmiyor. Rikishi'nin gerçekten hiçbir şekilde tatmin olmuyor. Hani oğullarım oğullarım, benim oğullarım öyle olsun böyle olsun, yok öyle bir şeyler olsun değişsin falan. Artık gerçekten güreş izleyen herkesin canını sıkmaya başladı gibi düşünüyorum ben. Tabii insanlar haklı görmüş olabilirler. Jey Uso fanları doğmuştur belki bu süreçte. Yiğitçiler falan böyle. Haklı görüyor olabilirler ama ben şimdi birazcık burada Rikishi eleştireceğim. Çünkü en ufak bir şekilde kendi böyle oğullarından birine bir şey falan olsun böyle hikayeyle ilgili hiçbir şekilde tatmin olmuyor. İşte hepsi böyle şampiyon olsunlar bilmem ne olsunlar ki oldu da. Şimdi de arkadaşlar Rikishi oğlunun 50 gün boyunca şampiyon olmasını, Jey Uso'nun 50 gün boyunca şampiyon kalmasını beğenmemiş ve bununla ilgili konuşuyor. Şimdi gelin bir önce onu dinleyelim ve ben de yorumlayayım. Ya, telif gelmez umarım. Hadi bakalım.
Here's what I feel.
Tam olarak şöyle hissediyorum.
Those are writing for this kid, his storyline, you didn't do him justice.
<coughs> Ben şöyle düşünüyorum diyor. Jey Uso'nun senaryolarını yazanlar adil davranmıyorlar. Hakkını vermiyorlar.
You didn't feed this champion right talent to be able to continue to make this champion.
İşte doğru işte talent, doğru kişilerle çalışmadın diyor. Bunu şampiyon yapıp onu şampiyon olarak işlemek için yanlış hamleler yaptılar diyor.
Not a fair shot in my eyes.
Benim gözümde adil değil.
So you go 51 days.
51 gün.
I say fire. Fire those that are writing for this kid here.
Diyor ki şimdi Jey Uso'nun şampiyonluk sürecini yazan senaristleri kovun diyor. Çünkü beceriksiz davrandılar, başaramadılar diyor. Hani şunu demiyor. Benim oğlumun yapabileceklerini ben gördüm yıllardır. Bunun ötesini zaten yapamayacaktı. Bir de onu şampiyon yaptılar. Rumble kazandırdılar. Şampiyon yaptılar. Ama 50 gün tuttular. Yok, kovulması lazım. Yok abi, benim oğlumu 50 gün değil 500 gün şampiyon yapmaları lazım. Ben bir tweet attım bununla ilgili. Dedim ulan çünkü bak bu bir değil iki değil 10 oldu artık. En ufak bir şeyle oğullarıyla ilgili bir şey olduğu zaman böyle ortalığı yıkıyor yani kişi. Eleştiriyor. WWE ile ilgili. Yani arkadaşlar WWE şunu yapsa ki yıllardır Samoa güreş ailesi hani ta High Chief Peter Maivia'dan Rock'ın özellikle. Şimdi kimse bana masal anlatmasın bu arada. Evet, bu adamlar yetenekli her ne olursa olsun. Yani mesela şu an Solo Sikoa yeteneksiz mi mesela? Bak Jey Uso da kendi çapında yetenekli zaten, ben bir şey demiyorum ki ona. Jey Uso bak bu konuda bence bir hemfikir olalım önce. Çünkü ben Jey Uso'nun kullanılışını, yiğitlerini, şampiyonunu eleştirdiğim zaman insanlar diyor ki sen Jey Uso hater mısın? Jey Uso'nun yetenekleri onun yükseltildiği konum için uygun değil bence. Ben uygun görmedim.
Sen şey misin işte ne bileyim bu konuda sen mi fikir belirteceksin diyorsanız bir zahmet belirtebileyim. Yaparsın, hiçbir sıkıntı yok. Kimler kimler şampiyon oldu oğlum bu şirkette. Hatta WCW'de biz aktörleri bile şampiyon gördük yani. Ondan yana bir sıkıntım yok benim. Çıkarıyorsan işli, şimdi Rikishi'nin dediği şey ne? İyi işlemedin değil mi? Abi nasıl iyi işlemedin? Yani Jey Uso'yu her yerde gördük. Haftalık şov her yerde maça çıkarken gördük. Heatlerken seyircilerle şovun büyük bir kısmı, ya şovun en uzun girişleri Jey Uso'nun girişleri oldu. Sen buna değer vermemiş mi oluyorsun? İyi işlememiş mi oluyorsun şu an? Abi nasıl işleyebilirsin? Ha bu arada bir şey diyeceğim. Evet, Jey Uso'nun bak Gunther'a kaybetmesi yine aynı tarz şeyle, buna ben de karşıyım. Ben karşıyım. Ben mesela Gunther'ın Jey Uso'yu yenebileceğini düşünmüyordum. Başka birinin yani mesela Sami Zayn'i işlerdin, okey. Ama ben bu gününde değilim. 51 gün kaldı falan değilim. Bir sürü kişiye sorun. Şu an farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Eskiden 10 gün, 20 gün, bir ayda falan kemer değişiyordu. Ve bu sıklıkla yapılan bir şeydi. Bir seferlik değil yani. Bir kişi 100 gün kemer taşıdığı zaman aha 100 gün taşıdı diyorduk biz. Şimdi öyle bir değiştirdiler ki bunu da bizzat bu adamın kuzeni olan Roman Reigns. Anladın mı? Roman Reigns'in 1000 günlük falan süreci vardı ya, böyle geçti 1300 falan oldu, 1316 oldu. Roman'a işlenen bu uzun süreçten sonra millet uzun tutmalara alışmaya başladı bazı şeylere. Ve ondan dolayı da artık şey oldu, 51 gün paşamızı mutlu etmiyor. Bana kalsa Cody Rhodes da kazansın, 50 güne kaybetsin, başka biri falan olsun. Değişsin, farklı şeyler görelim değil mi? Ama yok. Şimdi Jey Uso oldu çünkü kendisi de çok iyi biliyor Rikishi. Jey Uso oldu ve bir daha ana şampiyon olamayacak. Çok iyi biliyor. Ama bunlar böyle yaparsa olur da. Yani abi kendi sülalen, bak hani demin yarıda kaldı. Kendi sülalen Rock sayesinde, bak ondan öncesi falan evet Wild Samoans, Rikishi falan vardı. Hiçbir sıkıntı yok. Bu adamlar zaten vardı ama Rock çıtayı öyle bir noktaya çıkardı ki bu aile hak ettiğinden daha da fazla değer görmeye başladı. Gördü. Yetenekliler kesinlikle. Ve bir nevi sanki böyle WWE'nin altyapısı gibi oldular. Çünkü güreşçi yetiştiriyorlar. Rikishi inanılmaz bir eğitmen. Ona hiçbir şey demiyorum. Güreşçi yetiştiriyor ama şöyle bir şey var adamda. Sürekli şey. Hani benim yetiştirdiğim orada olsun. Benim oğlum, benim işte yeğenim bilmem ne orada olsun. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Senin yeğenin şu an United States şampiyonu. Senin diğer oğlun Solo Sikoa, onun bir numaralı rakibi, number one contender'ı. Senin gelinin, oğlunun eşi Naomi, Money in the Bank sahibi. Ama hayır, Jey Uso'ya 51 gün çok az.
Kovun ya. Senaristleri kovun. Bu artık böyle <coughs> hani beğenmeme, ego, işte yeter artık yani, anladın mı? Şey böyle verdikçe veriyor, verdikçe veriyorsun, böyle tatmin olmuyor artık yani. Devam edelim hadi, daha konuşacağız.
If you can't come up with something simple to promote and push your champion,
İşte şampiyonunu promote etmek ve pushlamak için bir şeye ihtiyacın varsa
that you, not me, you decide to put this kid in that position.
sen yani o noktaya sen getirmen lazım bu çocuğu diyor. Hani sen bu şampiyonluğu işlemesini ben değil, ben buradan konuşuyorum ama senin yapman lazım diyor. Senaristlere falan sesleniyor. Ulan WWE buna bir kızıp var ya bir kesse Samoalıları. <laughs> Neyse dur.
And then that's it. All of a sudden, the brains done went, just cloudy, like you can't write.
Bu kadar değil.
You can't think of an angle for Jey.
Devam et. Yani Jey Uso ile ilgili herhangi bir şey düşünemediniz mi yani? Yapamadınız mı senaryo diyor.
Well, if you can't do your job, I
O zaman işinizi yapmıyorsunuz demektir diyor.
say, best
Arkadaşlar Jey Uso kısıtlı rol yeteneği, kısıtlı mikrofon yeteneği ve kısıtlı karizması. Kimse bana şey demesin. Jey Uso'nun en sevdiğim dönemi Bloodline'dı. Çünkü Roman'ın yanında çok iyi oluyordu. Çünkü o öyle bir adam. Bireysel solo şekilde gidip bilmem ne kitleler arkasından sürükleyecek. Bilmem ne ki Yeet'i o kadar iyi kıvırdı ki WWE. Bu adam Yeet'i bile böyle şey ya, seyirciler o Yeet'le falan Jey Uso olsa bile bunu yediler yani. Bak müziğini falan seviyorum ben de, hiçbir sıkıntı yok. Bu onların başarısıdır. Jey Uso'nun değil, artık konuşturmayın beni. Bu Yeet olayı WWE'nin ona yazdığı bir başarıdır. Devam.
endeavors. Get the hell out the way. Put somebody in that position. Because the longer you keep the belt on this kid,
Birini koyun oraya falan. Abi şey gelmiyor bana bak, sırf kendi oğlu olduğu için böyle konuşuyor ya. Yeğeniyle ilgili konuşmuyor bilmem ne. Ha konuştuğu oluyor da bu kadar önemsemiyor. Tabii ki kendi oğlu olduğu için böyle evet şey yapacak. Tam ona hak veriyorum ama abi işte olmadı, şampiyon işlemiyor falan. Ama kralını yaptıkları da oldu mesela. Roman Reigns'e, değil mi? Yani.
the longer you, we talk about what's good for business.
İş için en iyisinden bahsediyoruz.
Merchandise sales to the roof.
Aha geldi. Aha geldi, o kartı kullandı. İş için en iyisi neyse ondan bahsediyoruz değil mi? Merchandise satışları. Benim oğlum tişört sattırıyor. Benim oğlum gözlük sattırıyor.
That's what it is. Last I knew.
Hı.
If you can't make money for the company, why are you in that position?
Şirket için işte bak, şirket için para kazandırıyor diyor.
So now they pass the belt on to Gunther.
Şimdi dur bakayım Gunther'la ilgili bir şey diyecek mi? Gunther'ı eleştirirse bak ben bu arada bir şey diyeceğim. Sadece bir dakikasını izledim. Ben devamını izlemedim şu an. Bakalım ne diyecek şimdi.
Kemeri Gunther'a ver.
For whatever reason. Hey,
Hangi sebeple Gunther? Ha, şeye katılıyorum. Gerçekten bak. Gunther'ı yenmiş bir adam Jey Uso. Şimdi şey işte insanlar şey diyor. Abi o pes etmedi diyor. Bayıldı Jey Uso. İşte onu Jey Uso'yu güçlü göstermek zorundaydın zaten. Ki bence doğru karar. İlla bu boku yiyeceksen, Gunther yenecekse Jey Uso'yu pes ettirmemek doğru karar bence. Bayılması doğru karar. Ve şimdi King of the Ring'e girip en azından yarı finalde Cody elenecek.
I ain't got no beef with Gunther. I ain't got no beef
Yani Gunther'la hiçbir problem yok diyor.
with any of those that are on the roster. I ain't got no beef with that.
Kadroda kimseyle problem yok.
And if I do, I'm going to say it to your face, because that's just the type of man I am.
Eğer sorunum varsa kadroda herhangi biriyle pat diye zaten adını burada yüzüne söylerim diyor.
But let me back up. Good luck.
Eh.
Good luck if that's what your choice is to go that way. But let me back
Hiç sıkıntı yok ki, iyi şanslar diyor yani.
up and continue my thoughts on my son as far as, his run as the world champion.
Benim bunda bir problem yok. Fikirlerime devam edecek olursam. Oğlumla ilgili fikirlerime. Dünya şampiyonu olarak bu süreci
I didn't think it was justice.
bence adil değil.
I didn't think it was fair.
Peki bir şey diyeceğim şimdi. Bak burada Roman Reigns tişörtü giyerek konuşuyorum. Şu an sana sesleniyorum. Lütfen bana cevabını ver. Roman Reigns'in bu sürecini işte 1000 gün taşıdı bilmem ne, buna karşı olan çok kişi var şu an. Bizim kitlede de var. Ben o kadar öyle düşünmüyorum. Bence bu 40 yılda bir yapılacak bir şey olduğu için ben Roman'ın 1316 güne gitmesini pozitif karşılıyorum. Bir yerden sonra sıktı. %100 katılıyorum. Beni de sıktı. Ama 40 yılda bir yapılabilecek tarihi bir hamle olduğu için ben destekledim bunu. Şimdi bunu sevmeyenlere, bunu desteklemeyenlere, şimdi dedi ya konuşuyorum. Dedi ya az önce oğlum işte ben bunu adil görmüyorum diye. Roman Reigns'in 1316 gün boyunca kemer taşıdığı sürede o zaman hakkına girildiği, ben öyle demiyorum. Olanlar da vardır. Hakkına girildiği. Öyle diyorlar ya insanlar. Kişiler onlara mesela adaletsiz davranılmadı mı o zaman? O tek taraftaki de senin yeğenin Roman Reigns. Abi işte bu bencilliktir, anladın mı? Bu sadece ben, benim oğlumdur bu yani.
51 days, that was it.
51 gün bu kadar mı diyor bak.
I mean, Intercontinental belt. A short run, that was it.
Intercontinental kemeri.
Like, what is it?
Kısaydı.
What is it
Evet.
against my boy?
Benim oğluma karşı ne şeyiniz var? Oğlum ne gareziniz var falan diyor oğlumu. Dalga mı geçiyorsun sen? Allah çarpsın. Bak daha başka Jey değil farklı biri olsa diyeceğim ki abi bak hakkına giriliyor bilmem ne. CM Punk mesela geldiğinden beri bak 2 yıl geçti değil mi? 2 yıl geçecek yani 2023'tü neredeyse. Hala ana kemer alamadı mesela. E ona da konuşuruz. CM Punk'ın konumuyla Jey'in konumu aynı mı?
Devam.
That you just feel like when you had done that to Randy Orton, if you do
Bir dakika. Ne olur ne olur şu an bak kriz geçirmek üzereyim. Dediğini duydunuz mu?
like when you had done that to Randy Orton, if you threw the belt on Randy Orton for him,
Arkadaşlar, kemeri Randy Orton'a verseydiniz Randy Orton'a bunu yapabilir miydiniz diyor. Tabi, dalga mı geçiyorsun lan? Adam onu şu an Randy Orton'la kıyaslıyor ya. Abi kapatıp gideceğim şimdi videoyu. Dur, daha ne saçma olmuş onu merak ediyorum.
Would you have done that to John Cena?
Abi John Cena'ya Randy Orton'a bunu yapabilir miydiniz diyor. İşte kemeri verip el... Abi gerçekten bu adam ama WWE'nin suçu. Sen bu aileyi bu kadar pohpohlarsan, tam bu kadar pohpohlarsan bu aileyi, içinde yetenekli güreşçiler var, sevdiklerim var. Mesela bunun çocuklarından Solo Sikoa'yı falan seviyorum, evet. Abi Jey'i Jimmy'yi de seviyorum ben. Ama bak bu adam çıkıp böyle antipatikleştiriyor. Bu adamın yüzünden Jey Uso zarar görecek. Ben size %100 söyleyeyim bak bunu. Çünkü sizin gözünüzdeki algınız değişecek. Siz Jey Uso'yu algılayış şekliniz değişecek bu adamın yüzünden. Bak gerçekten diyorum. Hani sevmeyen daha çok sevmeyecek yani. Abi Randy Orton'la John Cena'yla kıyaslıyor. Ona yapabilir miydiniz böyle diye. Onlara.
I mean, let's talk about it.
Hadi konuşalım. Hadi konuşalım.
Because last I knew, the last time we seen WrestleMania 41 in Las Vegas, damn it, he had the whole arena.
WrestleMania 41'de.
The whole arena. Yeet.
Bütün arenayı yeetlettirdi benim oğlum diyor. WrestleMania 41'de.
Yeet, yeet, yeet your mother ass yeet.
Yeet yeet. Oğlum ne küfür ediyorsun lan? <laughs> Allah'ım yarabbim.
So come on.
Heh, hadi.
Come on. Somebody tell me. Tell me, what is it?
Hadi biri bana söylesin. Ne olduğunu söylesin.
The bloodline has gave our heart and soul to this industry.
Bloodline
75 plus years, past,
75 yıldır bu endüstriye Bloodline diyor. Bizim sülalemiz diyor şey veriyor diyor.
present, and future.
Benim gözümde böyle ki ben çok severim Samoalıları bak biliyorsunuz. Yıllardır oğlum benim kanalımda bu Enzo Paski kanalında YouTube'a yaptığım ilk ya birinci ya ikinci içeriktir Samoa Güreş Ailesi. Ve o zaman Roman Reigns'in daha ana kemeri mamana kemeri yok yani. Roman Reigns daha Shield'dan yeni işte çıkmış sıyrılmış, daha Big Dog bile evrimini geçirmemiş. Ben Samoa Güreş Ailesi diye işte Roman Reigns ileride bak büyük bir güreşçi olacak falan bunlardan bahsediyorum. Severim, sayarım da ama bunun gibi da yaraklar yüzünden itici gelmeye başlıyor.
And God damn it, this is the way we treat it. This is the way y'all look at us.
Şu an şey yapıyor işte biz böyleyiz işte bilmem ne. Ne olacak bizi karşına alma mı bu aşiret hayırdır lan.
Çok sinirlendim ya.
That's just ain't right, man.
Doğru değil bu diyor.
Ain't right.
Haksız. Bunlar hiç doğru şeyler değil. He.
We've never been a problem.
Bizim hiç problemimiz olmadı. Şu an şeye çevirdi işi. Hayırdır ya, bizle ne derdiniz var'a çevrildi. Ulan seninle nasıl derdi olabilirler? Senin şu an bir kere daha diyorum. Yeğenin United States şampiyonu. Oğlun rakibi. Gelinin Money in the Bank sahibi. Hadi Roman'ı da sayalım. Rock'ı sayalım ya. Şirketin sahiplerinden oğlum, dalga mı geçiyorsun sen? Şeyi de sayalım. Bak bu algı yapacak. Rock'ı algı yapacak. Bak eminim algı yapacak. Gerçekten ama bir şeyleri değiştir ya falan filan, böyle olmuyor bu işler Triple H falan diye.
We've always been the source. The last I knew, the bloodline from Roman Reigns all the way down to the Usos, continuing on to Sefa, Solo Sikoa,
Her zaman kaynaktık biz diyor. He. Evet, Roman Reigns. Uso'lara, Roman Reigns'ten Uso'lara kadar devam ediyor. Sefa, Solo Sikoa.
Jacob Fatu.
Jacob tamam. Onlara yapılanları övsen o zaman.
The last I knew, back when it was COVID,
Evet, son kez ben. Covid'de
fans were on the screen of TV.
seyircilerin hepsi evlerindeydi.
Who kept WWE afloat?
WWE kim rayında tuttu diyor, şeyde tuttu diyor. Kim taşıdı diyor Covid'de.
Come on. You want to talk? You want to go there? Let's go facts, man. Let's do
Ya go facts ne ya? Gerçekleri konuşacağım. Oğlum geri zekalı mısın? Oğlum çok sinirlendim ya. Zaten Samoa ailesi yıllardır nerelerde, ne konumlarda, bunun oğlunu 50 gün boyunca kemer taşıttırdıkları için kudurmuş. Sizi biz taşıyoruz falan diyor ya. Ulan WWE yerinde olacağım. Hepsini kovarım ha. Bak sırf bu şey yüzünden çok sinirlendim ya. Yırtayım mı Robot? <laughs> Yok abi yani gerçekten çok saçma ya. Düşünsenize oğlum. Bütün aileniz buradan ekmek yiyor, taşıyor. Tabii ki bu karşılıklı bir şey. Ama abi WWE seçmeseydi mesela Roman Reigns'i. WWE bazı şeyleri seçmeseydi yapmazdı. Tamam da yani bu kadar gerek var mı böyle şeylere? Sizi biz taşıyoruz falan filan. Siz taşıyor diye senin bütün sülalene zaten her push'u vermişler. Her şeyi vermişler. Senin oğluna Rumble vermişler. WrestleMania'da şampiyon olmuş. Ama 50 gün taşıdı diye bu kadar kudurmak mantıklı mı sence? İnşallah Jey Uso bir daha ana kemer falan kazanmaz. İnşallah. Jimmy ile tag team olsunlar. Ben Jey Uso'yu o şekilde, Jey Uso'yu hak ettiği, layık olduğu yerde seviyorum. Oralarda değil. Çünkü orası ayrı yerler. Orası senin hadi ailenden benim Roman Reigns'in yeri oralar. Onların yerleri, tamam mı? Yorumunuzu merak ediyorum, ben kaçıyorum yoksa ağzımı bozacağım. Kendinize çok iyi bakın, görüşürüz.